Efendim, sokak hayvanlarına su veriyor musunuz?
Tabii tabii veriyorum. Evet.
Dükkanların önüne su bırakılması lazım yaz günlerinde. Esnaf bu konuda duyarlı mı?
Yani yüzde yüz olmasa da önemli bir kısmı bırakıyor ya. Ee, yani elimizden gelince ben de dikkat ediyorum. Özellikle bizim sokağın esnafı çok duyarlı bu konuda. Mama, su o şekilde e, şey yapıyorlar, bırakıyorlar ya.
Efendim, sokak hayvanları için esnaf kapılara su bırakıyor mu?
Valla bırakanlar çok. Herkes bırakmıyor ama bırakan duyarlı esnaflar çok.
Havalar çok sıcak. Sokaktaki hayvanları da düşünmeliyiz. Bu konuda neler yapabiliriz?
Herkes duyarlı olsun. Özellikle kuşlarımız, yani sokak hayvanları derken kuşları hep unutuyoruz. Herkes böyle bir balkonuna, terasına bir su, özellikle e, kuşlara ulaşmakta zorluk çekiyor ama hayvanlar da bir can. Allah'ın yarattıkları canlılar. E, mutlaka onların yerlerini biz insanlar olarak işgal ettik. Avlanma imkanları yok. Sulama alanlarını kapattık, barajları kapattık. Onların ulaşması çok zor ve bunu biz yapmasak da bizim ait olduğumuz insanlar grubu yaptı. Mutlaka hem kuşlarımıza hem sokakta gezen dostlarımıza hem yem olarak, yemek olarak. Çünkü biliyorsunuz artık belediyeler de çöp konteynerlarını yer altına aldılar. Artık iyice e, yemeğe ulaşmakta zorlanıyorlar. Kediler tırmanıyor, köpekler bunu yapamıyor. Bunları düşünerek e, bazı ulusal firmalarımız dükkanlarının içine kadar alıyorlar hayvanları. E, ama herkesin biraz daha bilinçli, biraz daha faydalı. Şu e, yaz günlerinde hem kuşlar için hem hayvanlar için sularını biraz dışarıya çıkartmakta özen gösterirlerse canlarımızı korumuş oluruz.